Merhaba, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Elif'in Mutfağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim klasik anne kurabiyesi tarifi. Malzemesiyle ve yapımıyla oldukça pratik. Pişerkenki kokusuyla çocuklar mutfağa koşarak gelecek. Tarifte sadece iki yemek kaşığı tereyağı kullandım. Dilerseniz margarin olarak da kullanabilirsiniz. Veyahut hiç margarin veya katı yağ kullanmak istemiyorsanız bir çay bardağı sıvı yağ yerine bir su bardağı sıvı yağ kullanın. Uygun bir kaba iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta alıyorum. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını üzerine kullanacağım. Daha sonra bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve üzerine bir adet limon kabuğu rendesi yapıyorum. Dilerseniz portakal kabuğu da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Daha sonra malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve üzerine dört buçuk su bardağı un veya beş su bardağı kıvamını ayarlayabilirsiniz. Elenmiş un ekleyeceğim üzerine. Benim yaptığım tarifte bu şekilde beş su bardağı aldı ama bazen dört buçuk su bardağıyla da kıvam aldığı oluyor. Hamur kulak memesi kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğuruyorum. Hamurum hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yuvarlak şekiller veriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum.
Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra da üzerine serpiştirmek için ceviz veya fındık kullanabilirsiniz. E, dilerseniz kullanmayabilirsiniz de. Ben ceviz kullanmayı tercih ettim. E, en son olarak da böyle üzerine toz şeker serpiştiriyorum. Kurabiyelerim hazır. Bu şekilde yüz yetmiş beş derecelik önceden ısıtılmış fırında altlı üstlü fanlı bir şekilde pişireceğim. Kurabiyelerin altı üstü kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Fırından fırına pişme süresi değişecektir. Görüntüsüyle, tadıyla ve kokusuyla beğeneceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Tarifi dener ve beğenirseniz beni desteklemek için tarife küçük bir yorum bırakın lütfen. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha fazla pratik yemek videoları için tarifleri beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha güzel tariflerle buluşmak dileğiyle.